İyi günler kripto meraklıları. Son zamanlarda ses getiren dikkat çekici bir kripto ticaret platformu hakkında sizinle sohbet etmekten heyecan duyuyorum. Ama önce lütfen bana bir iyilik yapın, abone ol düğmesine basın ve zili çalın, gelecekteki ipuçlarımı ve kripto öngörülerimi kaçırmak istemezsiniz, değil mi? Tamam, haydi başlayalım. Kripto ticaretinin oldukça maceralı olduğunu hepimiz biliyoruz. Piyasalar asla uyumaz, sayabileceğinizden daha fazla coin vardır ve bunların hepsinin üstünde kalmaya çalışmak, özellikle bu alanda yeniyseniz, bunaltıcı olabilir. Ancak endişelenmeyin, çünkü sizin için mükemmel bir çözüme sahibim, kripto ticaret platformu Keflex AI. Bu yapay zeka ticaret asistanı, oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Bu herhangi bir otomatik ticaret aracı değil, stratejilerinizi geliştirmenize ve olağanüstü içgörüler elde etmenize yardımcı olan kendi kripto danışmanınıza sahip olmak gibidir. Ve işte en iyi kısmı, bu avantajları hemen deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Keflex AI 300 ücretsiz kayıt yuvası sunuyor, ancak hızla ilerliyorlar. Resmi bağlantıyı aşağıdaki açıklamaya koydum. Şimdi yerinizi alın ama buralarda kalın, kaçırmak istemeyeceğiniz, oyunun kurallarını değiştiren bazı özellikleri açıklamak üzereyim. Peki ne yapar Keflex AI, göze çarpıyor mu? İlk olarak, inanılmaz derecede kullanıcı dostudur. Her cihazda çalışan, web tabanlı, internet bağlantısı olan her yerden erişebileceğiniz şık bir arayüzden bahsediyoruz. Ancak bu sadece estetik açıdan hoş değil, bu bot aynı zamanda son derece akıllı. Piyasaları analiz etmek, trendleri belirlemek ve ticaret oyununuzu optimize etmek için size ayrıntılı analizler sunmak için gelişmiş yapay zeka algoritmalarını ve teknolojisini kullanır. Ve işte en iyi kısmı, ister yeni başlayan ister deneyimli bir ticaret uzmanı olun, beceri seviyenize uyum sağlar. Ayarlar tamamen özelleştirilebilir ve hatta yayına geçmeden önce demo modunda işleri risksiz bir şekilde test edebilirsiniz. Ama bu en iyi kısım bile değil. Keflex AI bildiğiniz ve sevdiğiniz tüm önemli kripto para birimlerini destekler: Bitcoin, Ethereum, Ripple, adını siz koyun. Bir hesabın kaydedilmesi Keflex AI bir esinti. Sadece web sitelerine gidin, ad, e-posta kimliği, iletişim numarası, yaklaşık 2 dakika sürer, gibi ayrıntıları doldurarak bir hesap oluşturun, hesabınıza para yatırmak için en az 250 euro yatırın ve başlamaya hazırsınız. Para yatırma veya çekme ücreti yoktur ve paranız üzerinde her zaman tam kontrol sizdedir. Gelişmiş şifreleme ile birinci sınıf güvenlik sunarlar ve size uygun olan her şekilde ödeme yapabilirsiniz. Banka kartı, kredi, kripto, seçim sizin. Şimdi sizi bırakmadan önce hepinize dostça bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Herhangi bir popüler ticaret aracı veya platformunda olduğu gibi, bu abartılı reklamdan para kazanmaya çalışan bazı şüpheli taklitçiler ve dolandırıcıların olması kaçınılmazdır.
Bir sürü sahte gördüm Keflex AI klonlar ortaya çıkıyor, dünyaya umut vaat ediyor ama aslında sadece sizi zar zor kazandığınız parayı kandırmaya çalışıyor. Dinleyin ahbap, sakın tekrar ediyorum, bu dolandırıcılıkların hiçbirine kanmayın. Riske ya da baş ağrısına değmezler. İçin tek yasal kaynak Keflex AI resmi web sitesidir ve bu bağlantıyı aşağıdaki açıklamaya bıraktığıma inansanız iyi olur. Hesabınızı oluşturmak için bu bağlantıyı ve yalnızca bu bağlantıyı kullanın. Bu dolandırıcıların partiyi mahvetmesine izin vermeyin. Her şey hazır olduğunda, bota ne düzeyde yardıma ihtiyacınız olduğunu söyleyin ve onun sihrini gerçekleştirmesine izin verin, piyasaları analiz etsin, işlemleri gerçekleştirsin ve tüm analiz araçlarıyla size önemli bir avantaj sunsun. İster yeni bir kripto acemisi olun ister deneyimli bir ticaret uzmanı olun, bu platform tamamen ezber bozan bir platformdur. Peki bununla ciddi karlar elde etmeye hazır mısın? Aşağıdaki açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve hemen işlem yapmaya başlayın. Sorularınız varsa aşağıya bir yorum bırakın, biraz sevginizi göstermek için beğen düğmesine basın ve etkileyici kazançların geldiğini görmeye hazır olun. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalın, hoşça kalın.